Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah, tamam. Ben bu sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Başladı mı kayıt?
Başladı başladı hocam.
Tamam tamam. E işte Mutlu Nergiz, ben zaten evvelki videoda kendimi tanıtmıştım. İşte bu
Bugün bize ne anlatacaksınız hocam?
şu elimdeki çakmak e, enteresan bir şekilde elime geçti bu benim. Şöyle, ben askeri müzelere alan başkanlıklarını falan iş yaptığım için e tabii bizim ustamız yok. Yani hani bir mesleği öğrendiğimizde de tam net böyle yapılır, ölçüsü bu kadar da bir kütüklük yaparken, silah kılıfı yaparken falan bu yok. E bunların şahit numunelerini bulmak icap ediyor. Şahit numune dediğimiz bir kavram var. Yani o dönemde yapılmış birebir eseri buluyorsun ve onu taklit ediyorsun. Replikasını yapıyorsun yani. E, kanunda şeyi yasaklıyor. Yani mesela askerin depolarında aslında çok var. Fakat orijinal eserin e, sergilenmesi yasak bazı mankenlerde. Yeniden üretilmesi gerekiyor. Replikasının yapılması icap ediyor. O yüzden gidip antikacılardan e, bunları toplamak icap ediyor. Dolayısıyla bir antika camiasının içine girmiş buldum kendimi. İstanbul'daki antikacılar aslında çok kıymetli bir iş yapıyorlar. Bakmayın yani ben mesela çok nadide şeyleri, işte bu elimdeki gibi mesela, tabii rastlantı çok uç bir örnek ama yani çok nadide şeyleri, askeri müzede görmediğim bazı örnekleri mesela, yani görmedim derken sergide görmediğim, depolarında mutlaka vardır. Onu, onu söylemiyorum ama e, orada görme fırsatım olmadığı bazı şeyler antikacılarda denk geldi. Mesela bir tanesinde süngüde normalde sırımdan bir topuz olur. Örme bir topuz olur. Onun mesela deriden olan versiyonunu görüp çok şaşırmıştım yani. Kimlerinde işte araya girdim, aracı oldum mesela nadide örneklerin alınması için falan filan da yardımcı da oldum yani.
O topuzun amacı ne hocam?
Kurumlar efendim o bir süs yani. O bir alamet süs yani. Subay topuzun, subay kılıcının bir topuzu olur ya.
Ha evet.
Onu topçu sınıfında kasaturaya takıyorlar.
Ne yapmışlar?
Zaten topçunun kılıcı da kısa. Normalde bizim polis kılıçları gibi. E, kılıcı da kısa. Kasaturası da işte mühendis kasaturası dedikleri. Yani kasaturanı görmüşsünüzdür belki. Kasaturanın dibinden böyle çakı gibi şeyler çıkar.
Evet.
Topun pimini falan filan temizlemeye yarar onlar. Topçu kasaturasıdır. Ender, nadir örneklerdir onlar da. Onların mesela şeyini, e, topuzunu deriden olarak törende takıyorlar tabii. Yani tören kıyafetinin bir detayı o. Savaşta şeyde takılmıyor, cephede takılmıyor. Böyle işte bu şeylerin ziyaretlerim esnasında bir, bir gün e, bir şeyden bir abim, şimdi hatırlayamadım şimdi ama neyse takip etmek gerekirse ben bilgi veririm yani <laughs> onunla alakalı. Hani sorulursa yani nerede ulaştı vesaire falan filan diye. Şimdi bunlar şöyle çalışıyorlar. E, belli bir nesil sonra işte insanlar yaşlanıyor, vefat ediyor. Ve tabii çocuklar için artık anlam ifade etmiyor yani babasının silah kılıfı, efendim askeriyeden kalan bazı detaylar. E, onları elden çıkartmak istiyorlar ya da kıymetini bilmedikleri için bilabedel bile verdikleri oluyor yani anlatılan hikayelerde. Mesela eşya almaya gidiyor, aslında mobilyayı satın almaya gidiyor. Mobilyayı bir açıyor, içinden işte bir elbise çıkıyor, bir üniforma çıkıyor ya da bir silah kılıfı çıkıyor mesela falan. Onu bilabedel mobilyayla beraber veriyorlar yani. Böyle bir ikinci el eşya almaya gidiyor eve, e, kıymetli eşya. Orada bir takım detaylar görüyor işte kumpas, ölçü aleti, bu şey anahtar falan filan. Bir hanımefendi babası askeriyede amiralmiş galiba, yani üst rütbeli bir deniz subayı olduğunu E, hatırlıyor. E, yurt dışında duruyor bu hanımefendi. İşte gelince Türkiye'yi bunları elden çıkartmak istiyor. İşte bu elimdeki çakmağı da orada görüyor. O da enteresan bir şey. Üzerinde de tarih var. bin dokuz yüz otuz bir zaten. Üzerinde Z Z A Şakir İstanbul bin dokuz yüz otuz bir yazıyor. Ayhan Ayhan geldi şimdi aklıma. Ayhan, buradan da çok selam olsun. Onu da izletirim zaten. <laughs> Komik, komik bir konu çünkü yani bir noktada. Komik, trajikomik yani aslında. E, kıymet bilmeden ele geçmiş yani bu. E, ben de bunu gördüm. Şeyi biliyorum. Şakir Zümre fabrikalarını biliyorum. Yani askeri tarihin bir parçası bu. Şakir Zümre e, bir şey üretiyorlar. E, mühimmat ve bomba fabrikası olarak e, faaliyetine başlıyor. E, internette görselleri var zaten. Bir tona kadar bombalar yapılıyor yani. Herhalde torpil falan da yapıyorlar denizaltılar için. Herhalde o vesileyle bir şekilde temas ettiler diye düşünüyorum bu deniz subayıyla. Hediye edilmiş bu herhalde o rahmetli komutanımıza. E, kızı da vermiş bu bizim Ayhan abiye. Ben de aldım komik bir paraya yani o zaman yani. Hani içi çakmak bunun. Ha, onu da şey yapayım da bunu elimizde tutuyoruz. Ne oldu anlaşılmıyor. Bu çakmak yani içinde böyle şey var. Yayı var. Fitili var. İşte herhalde gaz yağı koyuluyor o zaman ya da benzin koyuluyordur daha yanıcı belki benzin olabilir.
Büyük ihtimalle hocam.
Benzini çakmak. Yani Zippo'nun bir şeyi muadili aslında bu.
Tabii.
Kapalı bir hazne. Güzelce sonradan bunu üretmişler. Sıkı geçmelerde çakmışlar bu şey yaptıkları yeri. Çünkü boşaltamazlar başka türlü. İşte bu kapağı da böyle hazırlamışlar. Efendim kaynaklayıp böyle bomba şeklinde e, bir çakmak masa süsü olarak yapmışlar. E, ben aldım bunu. Sonra yine gel zaman git zaman bizim şeyler var. E, Muhammedler var. Yine onlar da bir antikacı ekibi. <laughs> Onlar daha komik bir ekip yani. Onlar, onlarla, hatta onlarla belki program yaparız ben daha öyle yani o ekip oldukça eğlenceli bir ekip yani.
Olur hocam, güzel olur. <laughs>
Neyse onlar dediler, ellerinde şey gördüm. Aman işaret fişeği atan tabancalar vardır böyle iri. Bilir misin onları şeyde denizcilikte kullanılır yine. Ondan sonra işte onun üzerinde Şakir Zümre yazıyor. Şakir Zümre gördüm onlar daha dedim bu ne güzelmiş falan. Hani ondan sonra abi dediler o sahipli zaten, oradaki malların çoğu sahiplidir yani. Böyle şey uyanıktır onlar yani böyle ma- kime tabii yok yok hayır satılacak malı alırlar zaten.
Satılmasa da zaten.
Orada böyle istasyon gibidir orası böyle malı gördün orada gördün sonra bir daha şey yapamazsın yani aldın aldın yani. Ondan sonra birisi dedi bu şeyi topluyor dedi. Şakir Zümre şeylerini topluyor dedi. Eserlerini topluyor dedi. Aa dedim hoşuma gitti benim de yani Şakir Zümre'nin eserlerini topluyorsa kıymet bilen birisidir dedim. Ben de dedim şeyi var dedim. O Şakir Zümre fabrikasının dedim şeyi var. Çakmağı var dedim. Dedim onu şey yapalım almak isterse verelim dedim. Yani ben de öyle duruyor bir köşede yani bir kıymeti harbiyesi yok benim nezdimde dedim. Yani verelim dedim arkadaş. Ondan sonra kaç para dediler fiyatı. Dedim ben ne bileyim dedim fiyatını yani ben onu almıştım bir zamanda komik bir paraya masanın üstünde duruyor. Ondan sonra sonra tabii ben internette görsellerden tarama var ya Google'dan onu öğrendim yani. Görsel tarama. <laughs> Bunun fotoğrafını çektim. Görsellerden taradım.
Şey, muadilini bulmaya çalışıyorum. Şimdi benim düşüncem ne? Fabrika bir dönem bu çakmaklardan üretmiş, efendim, ha, piyasaya vermiş yani. Birilerinin elinde daha vardır diye düşünüyorum ben. Sonra e, Şakir Zümre fabrikanın adı. Yani tabii kurucusunun adı. E, Zümrezade. Zümrezade Şakir Ahmet. Z Z A Ahmet. Fabrikanın adı değil. Sonra fark ettim ki çakmağın üzerinde çakmağın bir kere muadili yok yani. Hiçbir şekilde bir benzeri yok yani. Bir ikincisi yok yani. Biraz daha kurcalayınca fabrikanın sahibinin Zümrezade Ahmet Şakir Bey, yani tam adının bu olduğunu öğrendim. bin dokuz yüz otuz bir senesi İstanbul. Ee, demek ki şahsın çakmağı. O andan sonra benim için tabii çakmağın anlamı değişti. Çakmak artık alınıp satılabilecek bir şey olmanın dışına çıktı. Çünkü e, askeri tarihimizin bir parçası. Zümrezade Şakir Ahmet Bey, e, Nuri Paşa gibi, Nuri Kığlıgil vardır mesela. Enver Paşa'nın kardeşidir. O da elim bir e, kaza mı diyorlar artık, şey mi, suikast mi, şey ne olduğu belli değil yani, komplo mu olduğu. Fabrika infilak ediyor. Ve naaşının bütününe bile ulaşılamıyor yani hani o şekilde o Zümrezade Şakir Ahmet Bey de yine çok kıymetli bir insandır. Bu fabrika tabii daha sonra herhalde bizim NATO anlaşmalarımız vesaire falan filan neticesinde bomba yapma şeyi alınıyor, hakkı alınıyor ve şeye çevriliyor. Soba fabrikası mesela Anadolu'da Zümrezade deyince soba gelir akıllarına insanların yani. Onlar da görsellerden bunu da ekleriz. Halbuki bu bir silah fabrikasıdır yani. Dolayısıyla bu çakmak da Şakir Ahmet Bey'in olması hasebiyle askeri tarihimizin bir parçası artık. Dolayısıyla alınıp satılabilecek bir şey değil e, benim nezdimde. E, evvela aileye mi versek diye düşündük. Yani ben sordum hemen müzeden e, büyüklerime. Onun üzerine ben e, Sadık Albayımız var. E, askeri müzemizin eski müdürü. Şu anda Kazım Karabekir Vakfı'nın müdürü. Oraya bağışlamak için e, başvurduk kendilerine. Onlar mütevelli heyetini toplayıp e, bunun kararını alacaklar. Ondan sonra bu çakmak da askeri tarihimizin bir parçası olarak orada görülebilir. Orada sergilenmeye girecek. Bir başka şey, hikaye daha var. Yakında vefat etti biliyorsunuz yine tarihle alakalı. Sümeroloğumuz İlmiye Çığ, Muazzez Hanım, Muazzez İlmiye Çığ. Yani hayatının son günlerine kadar çok aktifti. E, aklı başındaydı. Zehir gibi bir zihin yani gerçekten böyle. Cumhuriyet'in üretmek istediği e, kadın modeli. Yani hani gerçekten böyle Cumhuriyet'in var etmek istediği, hayatın her alanında olan.
Evet.
E, kendisi de işte dünya çapında bir sümerolog. Orada komik bir hikaye var. Ben işte Eskişehir'den İstanbul'a gelince okumak için sanayide çalışmaya başladım. Çünkü kimi derslerim benim saymadılar. Benim günlerim boşa çıktı. Öyle olunca ben de işte Bayazıt abimiz var. Bahattin Bayazıt Demirkol. Bunları da yine bilen bilir. Bir dönemin damgasına vurmuş insanlardır. Bunlar kim? Şöyle biliriz bunları. E, Gora filmi var ya.
Evet.
Ha, Gora filminin sahne, o sahne dekor kısmını yapan insanlar bunlar. Hani K F bin beş yüz falan filan var ya. O polyesterden ürünleri, o böyle uzay uzaysal formları, hani o bar sahnesi bilmem ne hapishaneye falan düşüyorlar ya bunlar. Bütün o gördüğünüz bütün görselleri, uzaya dair bütün görselleri polyesterden üreten insanlar yani. Biraz da Bahattin şey, Bayazıt abi. E, Bahattin abi daha çok işin koordinasyonundaydı. Üretim, imalat e, bizim Bayazıt abideydi. Rah- rahmetli oldu Bahattin abi. E, Bayazıt abi de küstü artık işe yani bu ekonomik koşullarla mücadele etmeyi bıraktı yani. Urla. Ha gitti orada bir tane portakal bahçesi aldı oturuyor yani. Buradan da, buradan da çok selamlar olsun yani gerçekten. <laughs> Yani Şimdi böyle, böyle bir, böyle bir, yani evet en iyisini yapmış ama da bizim için çok büyük bir kayıp yani.
En mantıklısını yapmış. <laughs>
Hani Türkiye için çok büyük bir kayıp yani. Şimdi bu adam nasıl bir adam, size nasıl tarif edeyim? Yani size polyesterden tank yapsın, motorunu taksın, yürüsün, istiyorsanız bir de ateş ettirsin. Orada, orada çalışmaya başladım işte ben onların yanında. Onlar bizim e, memleketten şeyimiz oluyor. E, tanışız yani. Onlar babamın çocukluk arkadaşları yani aslında. Ben işin mutfağında olmayı hep severdim zaten. İş mimarlık bölümü mezunuyum ama hani masa başında çizim yapmaktan ziyade üretimde olmayı ben çok severdim. Ondan sonra işte orada görüyorum işte polyester tabii şey bir malzeme, yani enteresan bir malzeme. Sıvı döküyorsun, her şeyin şeklini alıyor, sürüyorsun bir şeyin üstüne. Değişik bir malzeme, modern bir malzeme yani. Onun yanında onu öğreniyorduk. Neyse bir gün bir iş geldi Bay- Bayezid abiye. Enteresan böyle antin kuntin işler de onu buluyor tabii. Kafa çalıştığı için böyle enteresan işleri evvelden yaptığı için kim yapar kim yapar diye soruyorlar. Bayezid Demirkol yapar. Neyse geldi iş. İşin gelişi çok komik. Şimdi şeyin firmanın ismini hatırlamıyorum yani bunlar bir meşhur bir firma yani, araştıran baksın yani. Bunlar şey yapma kararı alıyorlar efendim. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne bir hatıra anı nesnesi yapma fikrine tutuluyorlar. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım, işte tarihteki ilk efendim aşk şiiri Sümerlere ait bir tablette ele geçirilmiş. İşte Muazzez Hanım da çevirmiş bunu. Bu şiiri Kültür Bakanlığı'ndan, çok komik hikaye yani. Kültür Bakanlığı'ndan yani şimdi Sümerlerin tarihine baktığımızda milattan önce dört bin ila iki bin hani arasına tarihleniyor. Milattan sonra bu tarafa doğru iki bin senede altı bin, hani ortalamada beş bin yani. beş bin senelik bir eser üzerine konuşuyoruz yani şu anda. Küçücük bir tab- tablet şöyle el kadar bir kil tablet, oraya bir aşk şiiri yazılmış. Bunlar şeyi teklif ediyorlar, gidiyorlar. Kültür Bakanlığı siz diyorlar bunu bize verin. <laughs> Üzerinden kalıp alalım. Efendim biz bunu çoğaltacağız. <laughs> Şeylere dağıtacağız. Efendim davetlere dağıtacağız. Böyle bir resepsiyon yapacağız. Dağıtacağız. Tabii Kültür Bakanlığı vermiyor yani. Olur mu öyle şey? <laughs> Üzerine, üzerine silikon dökecekler falan filan. Olacak iş değil yani. Neyse vermiyorlar. İş Bayezid abiye geliyor yani. Dedi Mutlu ne yaparız dedi. Yani elimizde sadece görsel var, fotoğrafı var dedi. Ondan sonra şey yapalım yani bunu, sen bunu yaparak, yani bakarak birebir şey yapar mısın dedim. Baktım ya dedim hani üç bin dört bin sene önce yapıldıysa herhalde biz de yaparız dedim. <laughs> Yani herhalde çok, çok şey bir şey değildir yani. Aldık biz de model çamurlarımızı işte satırları belirliyorsun evvela. Satırları çizdik bir şeyle, e, ahşap bir parçayla. Ondan sonra ben baka baka tek tek o kelimeleri çivi yazılı üçgenlerden oluşuyor. Yani ucu, ucu sivriltilmiş bir halde aynı teknik zaten. Yani onu işte belli açılarda değdirerek farklı şeyler, farklı biçimle, farklı uzunlukta üçgenler elde ediyorsun. Yani çivi yazısı denmesinin sebebi o ahşap bir şeyle. Ondan sonra biz bunu yazdık. E, Muazzez İlmiye Hanım peki bunun <laughs> neresinde? Biz yaptık, ürettik. Tabii ben bayağı özenli çalıştım. Ondan sonra şeye verdik, e, firmaya verdik, kalıbını aldık falan filan. Böyle oldukça benzer, güzel, memnun oldular. Tabii toprak rengi döktük şeyde, polyesterinde. <laughs> Boyama değil yani.
Ondan sonra verdik, sevine sevine gitti bunlar. Ee, sonra resepsiyona düzenlenmiş bu on dört Şubat'la alakalı. Ee, Muazzez İlmiye Hanım'ı da çağırmışlar oraya. Ondan sonra tabii gelmiş, davete icabet etmiş ama biraz da sitem etmiş yani. Ya demiş bu işin başından keşke sorsaydınız bana demiş yani. Şimdi böyle çağırıyorsunuz ediyorsunuz ama demiş yani. Hani başında sorsaydın sen daha iyi olurdu falan filan demişler. Öyle olunca benim yazdığım tableti, hazırladığım tableti vermişler e, İlmiye Hanım'a. Bir bakın bakalım demişler yani şuna bir. Ondan sonra bakmış şöyle bir şeyde. Aa iyi ya, fena değil demiş. <laughs> Yani dolayısıyla, dolayısıyla rahmetli İlmiye Hanım'dan birebir olmasa da dolaylı olarak böyle bir takdirde kazanmıştım. O da enteresan bir hikaye yani. Gerçekten e, güzel hikaye, Allah rahmet eylesin.
Güzel hikaye hocam.
Yani çok kıymetli bir insandı. E, vefatından hemen sonra bir takım iftiralar e, atıldı yine kendisine. Yok yere bu İtil Vakfı ile alakalı falan filan. E, iyi niyetli şeyler değildi onlar. Zaten kendisi de sağlığında cevabını vermişti. Ben de başka bir programda verdim şimdi burayı çok fazla işgal etmeyeyim bunu ama onu da söylemek üstümüze vazife. E, öyle bir şey yok. Yapılan iddialar asılsız yani. Bunlar e, Cumhuriyet'in yaratmak istediği kadın tipine bir saldırı aslında Cumhuriyet'le problemi olanların e, bir girişimi bu. Yani Cumhuriyet'le problemleri var bunların.
Tabii.
Yani Cumhuriyet'e direkt açıktan galebe çalamıyorlar. Atatürk'e direkt açıktan söyleyemiyorlar. Onun yarattığı insan tipine saldırmayı tercih ediyorlar. Budur yani. Başka bir şey değil. Böyle.
Çok teşekkür ederiz hocam bugün geldiğiniz için.
Eyvallah. Yine <laughs> rica ederim. Yine böyle aklımıza bir sohbetlerimiz esnasında şeyler geliyor, hikayeler geliyor. Yine olursa sizlerle paylaşırız yani. Takip etmeyi, beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayın. Arda'nın, efendim, e, Kaan'ın emekleri zaten çok kıymetli YouTube kanalının e, esas konusu zaten onların üretimleri. Ama onun dışında tarihimize sahip çıkmak noktasında da e, bu hikayeleri paylaşırsak iyi olur diye düşünüyorum. Bizle beraber göçüp gitmesin bunlar da.
Teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Ben unuttum tabii parçayı. Yapamadım. Böyle yalandan kaldı. Ama bak bir şey olmuyor. Güzel, aynen sıcak tutuyor. Başka bir şey olmuyor.